Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fornax. Bu videomuzda C S G O Tower'dayız ve bu gördüğünüz yedi doları burada katlamaya çalışacağız. Siz de gelip burada bedava oynamak istiyorsanız Free Coins kısmına gelip buraya BatuFornax yazıp Redeem diyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi BatuFornax yazıp Redeem diyorsunuz. Ee, böylece size e, belli bir miktar veriyor. Ayrıca günlük coinler de var burada. İsminizin başına e, link koyu vesaire. Şimdi C S G O Tower'ın sistemini anlatmak gerekirse böyle bir e, piramit var. Buraya siz bakiyenizi yazıp play diyorsunuz ve böylece e, piramidi çıkmaya çalışıyorsunuz. E, ne kadar çok basamak giderseniz o kadar çok paranız artıyor, verdiği miktar artıyor. Mesela ilk basamak için easy modda dört e, coin veriyor bana. Mesela şuraya tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu e, hemen çekebiliyorum. Easy modda gördüğünüz gibi iki tane e, muz var. Bir tane e, mayın var. Yani bu mayına takılmamaya çalışıyorsunuz. Medium'da ise bir tane e, muz var, bir tane de mayın var. Hard'da ise iki tane mayın, bir tane muz var. Bu zorluklarına göre de verdiği ödüller değişiyor. Biz burada daha çok Easy'de oynayacağız çünkü Easy daha kolay. Dediğim gibi yedi dolara yakın bir bakiyem var. Bunu burada bakalım katlamaya çalışacağız. yüz yirmi dört bastım bakalım şuraya. Evet, patladık ne yazık ki. Şimdi iki yüz basalım. Evet, bastık şura. Güzel. Şurası. Abi patladık. Kötü oldu. Şurası. Güzel. Şurası. Güzel. Çeksek mi acaba? Şurası. Güzel. Çektim. Gördüğünüz gibi e, kaçta başladık? altı bin beş yüzde başladık. altı bin dokuz yüz şu anda. Kârdayız arkadaşlar. yüz basacağım şimdi ama medium'da oynayacağım. Şurası. Ne yazık ki kaybettik. E, bir tane daha. Şurası tekrar. Abi. O zaman tekrar şurası ya. Hayda. Bak şimdi burasına tıklayacağım ama burada olacak. Diyorum abi. <laughs> Biliyorum ben bu oyunu. Şimdi easy'ye geldim. Tekrar şuraya bastım. Güzel. Şurası. Güzel. Çektim. Tamamdır. yedi dolardayız şu anda. Ama hard'da oynayacağım. Ee, evet şu anda yüzde otuz üç şansımız var burası. Evet, ne yazık ki kaybettik. Medium'da oynayalım biraz o zaman. Güzel. Bildik. Bir tane daha. Haydi. Onu bilseydik mesela çok güzel olacaktı ama ne yazık ki bilemedik. üç yüz seksen bastım e, easy'ye. Şurada tamam, güzel. Şuradan gider misin? Gidemezsin. beş yüz basalım. Şurası. Oo. bin basalım. Yalnız batmaya doğru gidiyoruz. Evet. Kötü oldu bak bu. dört yüz medium. Güzel. Çek. <laughs> Birazcık artık e, yani e, risksiz oynamamız gerekiyor çünkü. Abi neden böyle oluyor? yüzde altmış altı şansım var ya.
Güzel. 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 Çek. Çok güzel. altı dolardayız tekrardan. Güzel. Güzel. Bir tane daha tıklasam mı? Hayda. Keşke tıklamasaydım. bin beş yüz yirmi dört basacağım şimdi. Güzel. Çek abi çek. <laughs> Çünkü biraz riskli oyun oldu. iki yüz dokuz medium. Kötü. beş yüz easy tekrardan. Bu sefer bayağı bir gitmeyi planlıyorum açıkçası. Bak çok güzel, çok güzel. Abi neden böyle oluyor? Yapma ya. Hmm. Şu an çok kritik. Of. İşte bu kötü oldu. bin. Hmm. Kızdım. Kızdım. Maalesef kaybettik. Bu biraz kötü oldu. yedi dolar gibi bir bakiye kaybettik burada. Ee, ama çok da çıkamamıştık zaten. Kaybedeceğimiz varmış diyelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için de abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.